Canım az, canım az, canım az.
Canı çok. Mitte mitte. Baksana abi böyle bir şey var.
<laughs>
Biraz yavaş gel buraya.
Biraz dalga geçek he enayiyle. <laughs> Uf, yumruğa bak, yumruğa kafasına.
Bak. Allah Allah. Adam daha göremedim bile.
Oğlum buna da vurdum lan yanlışlıkla. Kaptan Amerika'ya da sallıyorum.
Oğlum uçuyorum amına koyayım.
Merhaba arkadaşlar, program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar garry's Mod'da süper kahraman savaşı atıyoruz. Ekip hoş geldiniz. Arkadaşlar süper kahramanlar vs teröristler yapacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bütün yeteneklerimiz var. Böyle hızlı koşma, her şeyimiz var. Çok güzel yapmışlar. Bak istediğiniz yerde doğabiliyorsunuz. Bizi kesene kadar, tamam mı? Kapışın, okey?
Plant yapabiliyoruz mu?
Baba istediğin şeyi yap, plant yap, her şey yap. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle süper kahramanlıktan vs istiyorsanız like atmayı unutmayın. Mertcan'la da Spider-Man vs'si gelecek. Girdik abi, şu an istediğini yapabilirsin Umut onlara. Neredesiniz? Burada, burada, burada.
Oo.
Gel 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 gel.
Ben B'ye plant alıyorum.
Umut saldır. Umut şey at, Umut şey at ona.
Hop. Yardım yardım.
Aha yumrukluyorum. Tak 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 tak. Oo çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Gel buraya. Şimdi özel yetenek kullanma zamanı geldi. Birazcık arkadaşlar bunların etrafında dönüş atalım.
Az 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 can az.
Tamam şöyle. Lan burada sıkıştım. Şuraya gir.
Bir K canı kaldı, bir K canı kaldı.
Dur lan oğlum, flash bir şey yapamıyor ki.
Önümüzü görebilsek.
Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Aldım araya.
Amına koyayım.
Öldü, bir öldü.
La beni niye vurdun?
Diğeri de öldü. Yapacak bir şey yok baba herkese.
<laughs>
Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Buradan kaçıp.
Bak can dolduracak.
Bu neymiş? Oo, anın. <laughs>
Ne oldu? Önüme bir şey geldi gitti benim amına koyayım.
La neresiniz?
Ben bir de
Gel buraya. <laughs>
Neresiniz ne demek?
Neresi?
Ben ölürsem bu arada flash değişirim baba ya.
Onun sikim kulağım acıdı.
Gel buraya gel.
Önümüzü göremiyoruz ki abi.
Abi bu ne? 3000 3000 vuruyorsun sen. 3000 3000 vuruyor.
Güzel. Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey var mı ya? Flash bu adı üstünde değil mi? Hız karakteri bu.
Flash'ı sikerler ama abi şimdi.
Haydo. Baba başka flash alabilir miyim tip olarak?
Nerede flash? Alabilirsin, izin verdik abi.
Eyvallah. Öf, bu bir şey değil mi? Efsane geliyor. Woo!
Umutcan'a bak, 3000 can yazmış.
Çok fena çok.
Burak 12.000
Gel buraya.
Hayır, canım artıyor.
canım var abi.
Kaç?
12.000 canım var senin.
Tamam, sıkıntı yok baba, hemen düzelttik. Şimdi değişti ya. Gel buraya gel.
He, biz ölünce şey yapmayı unutmuşuz.
Oğlum gelsene orospu çocuğu.
Beyler. Ananı.
Umutcan.
Ananı
Var ya Umutcan'a full ES attım ha.
Tamam. Ne yap? Gel buraya, gel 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 gel. Al onu araya. Baba vuramıyoruz ki. Lan dur. Tamam. Beyler bir konuşabilir miyiz?
Az kaldı az kaldı az kaldı.
Gel abi vurma gel.
Dur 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 dur.
Gel.
Vurma tamam, vurma vurma Umut.
Vurma ananı
Tamam tamam tamam.
Umut vurma baba gel.
sikerim Umut.
Selamun aleyküm.
Sakin.
Baba
Aleykümselam.
Aleykümselam.
derdiniz nedir tam olarak bizimle? Alıp veremediğiniz ne?
Kero 3 2 1. Kero 3 2 1 ananı sikeyim Kero.
<chuckles> Sık sık.
Görünüyor mu lan acaba?
Oğlum biri takla atıyor önümde amına koyayım, ne oluyor?
Aha. Lan ne oluyor? Ben fotoğraf çekmeye başladım.
Hop.
Bir şeyler oluyor.
<chuckles>
Ananı.
La Burak fotoğrafımı çekmese ya <laughs> falan çekiyor.
Hop.
Oy lan.
Siz kalıyorsunuz orada ne oldu?
Pardon abi, orada biz bir şey yaşadık ya dübürümle.
Ah.
Dübür can verdim kanka, sıkıntı yok.
Ya pipi
Vur bana, vur kafama, sık sık. Sık kafama. Sık canımı azalt hadi, ayıp olmasın. Kaç canım var doğruyu söyle, göremiyorum bak ben.
şu an 1800.
Tamam vur, 1000'e kadar düşür. Düşür baba, tarasana, kimi tarıyor? Kaç canım var?
Aha.
Şu an 1500.
Doğruyu söyle ama. Yalan konuşuyor. Tamam dur.
Tamam vallahi 1200 1000 şu an. Bak işte.
Hak ettin ve yumruğu yedin. <laughs> Sen de yumruğu yedin.
Tamam izle şimdi doğuyorum.
Oha ya.
Nerede o diğerini de süper kahramana da atayım bir tane. Sallayayım.
Gel.
Gel gel gel. Hop. Ye yumruğu.
Ölmüyorsunuz ki abi.
Baba bak ben bir kere ölüp teröriste geçeceğim.
Kaç can?
Umut öldü mü hiç bu arada?
Ya, çok hızlısın.
Yakalayamıyoruz ki amına.
Selamun aleyküm. Aha canım az,
Baksana daha
Gel gel gel.
canım az.
Gel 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 gel.
Canım az oğlum benim müdübür, canım az. Ananı avradım.
değil abi değil. 2000 canım falan var.
Ananı.
Kero neredesin amına kodum?
Şorttayım.
Abi bunda hiç skill yok ki ya. Ben ne güzel Spider-Man'dim.
<laughs>
Gel gel gel.
Çok az canım var. Onu sikeyim. Piu yaptım şöyle.
Zın.
S S S S full S.
Uf. Onunla kafasına vursana. At kafasına baltayı.
Dur dur.
Aha sağ klik var. Oğlum onlar kime sıkıyor lan?
Sıçtım dur.
Geldi. Zık.
Aa çok az çok az.
Amına koyayım uçtum.
Aha. Canım az, canım az, canım az.
Canı çok. Mitte mitte. Baksana abi böyle bir şey var.
<laughs>
Biraz yavaş gel buraya.
Biraz dalga geçek he enayiyle. <laughs>
Bak. Ben no clip'le geliyorum peşinden.
Uf yumruğa bak, yumruğa kafasına.
Bak. Allah Allah. Adam daha göremedim bile.
Oğlum buna da vurdum lan yanlışlıkla. Kaptan <laughs> Amerika'ya da sallıyorum.
Oğlum uçuyorum amına koyayım.
Aha geliyor ananı avradını, can az.
Gel gel gel.
Can az! Dur tamam dur, teslim olayım, vurma.
Lan 700 canım var 700.
Ana.
Tamam teslim al gel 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 gel.
Bayağı yedi bayağı yedi.
Teslim bak oğlum, vurursanız söverim.
Gel.
Dur bir, ne istiyorsanız yaparım baba.
Gel.
Sadece sakin olun.
Cross kafanda abi dur.
Ya Kero vursana orası
Heh şerefsizler sizi.
Oha Mutcan abinin 100.000 canı var.
Yatın lan aşağı.
Süpermen almış amına koyayım.
Umutcan'a bak şike yapmış amına koyayım oğlum.
Umutcan'a da tek attım oğlum.
Onun sikeyim kulağıma.
Yat aşağı.
Burak abi ne yapıyorsun oğlum?
Yat aşağı.
Ya abi sikerim, böyle bir şey mi var?
Yat aşağı.
Baksana amına koyayım.
Tamam.
5000 canlı adama tek atıyor adam ya.
Kaç bin canım var şu an?
5000 gel.
Benim.
Senin öldün abi.
Aa!
EOS.
Siktik. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biz Umutcan kardeşimle teröriste geçtik. Bu enayilerde ne aldığını siz söyleyin. Bir vurmayın, bir bakalım abi. Gelin bir. Gel longa.
Thor.
Biz bir tipinizi merak ettim mi?
Gel abi longa gel.
Gelin.
Gel gel gel.
Vurmayın, bir inceleme yapalım.
Gel abi açığa gel, açığa gel.
Bir açıya baba, bir güneşte keselim.
Gel gel.
Şimdi siz özelliklerinizi bir tanıtın bize. Ama bize vurmadan bak. Öyle kendiniz kapı.
Tamam tanıt sen Kero ilk sen.
Sen nesin? Kero sen nesin baba?
Ben Thor'um.
Bu kim? Bu kim lan?
O benim emmioğlu.
Tornado mu öyle bir şey abi. Tornavida mı öyle bir şey.
Tornado ne bu oğlum ya? Bu şey işte.
X-Men'in bacısı.
Ya ne bileyim. Her neyse arkadaşlar bu şeydi.
Bacısı mı?
Bir şey breaker.
Ha, sikerim.
Ne breaker?
Handbreaker.
Headbreaker de geç işte arkadaşlar. Şimdi headbreak tanıt.
Ha Stormbreaker, Stormbreaker.
Stone.
Onu da yorumlarda siz yazın.
Tamam. Tamam Thor. Göster baba. Onun niye ağzı açık?
Göster babuş.
Thor'un niye ağzı açık?
Bakayım.
Yayık ayranı gibi açmış.
Doğru göster bakayım babuş.
Hadi göster. Neyin var şimdi senin?
Çok şey var.
Bize değil baba, bize değil. Şu tarafa, şu tarafa.
Şuraya ananı
Şunu yapsam yeterli olur gibi size.
Ananı sikeyim.
avradını. Ne oluyor bununla içine girince?
Tornado.
Tamam bir dur bakayım, dur. Sizin kaç canınız var?
Dur
Dur tamam
Dur
yanlışlıkla bir daha bastım.
bekle.
oğlum durun anan.
<laughs> Dur dur.
Umut neredesin?
Bu neymiş abi, gel bakayım ya.
Umutcan nereye kayboldu lan yine? Umut?
Ben buradayım,
Gitti o telefonla
Site kaybol.
buradayım.
konuşuyor abi.
Şu var abi, bana bak.
Baba ne yapıyorsun sen orada?
Telefonla amına.
Aşağıda ne yapıyorsun? Neyden korkuyorsun?
Sizi izliyorum.
Neyden Dur kaç canları var?
Öleceğim amına koyayım. Bak geliyor bak orası.
Kaç canları var?
Hop.
Gir. Gir. Ananı avradını tek yedi.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Oha!
Avuk aldım.
Hayırdır oğlum?
Gel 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 gel. Baba baba çok güçlüler.
Onun abi imkanı yok.
Çok güçlüler bunlar.
Çok tek atıyor.
Cam veriyorsun.
Siz de kişiydiniz abi.
Ananı avradım.
Hayırdır lan?
Hop.
Aa! Durun.
Hop.
Kovalıyorlar. Umut neredesin? Anan.
Abi geliyorum geliyorum.
Ananı
Ya.
O Kerem beni öldürdün Kerem.
sikeyim. Araya aldık abi.
Oto aldım, oto aldım. Aha Umut. Oğlum tek atıyor bu şerefsizler.
Abi bu ne?
<laughs>
Bizim karakterler.
Hadi lan.
Umut, Umut. Ben saklana saklana gidiyorum, bomba kırıyorum. Rahat ol. Bomba kurduk mu oyun bu arada win sayılır arkadaşlar.
He.
Haberiniz olsun. Teşekkür ederim.
Tabii efendim.
Tabii tabii tabii.
O yüzden bomba kuracağız. Şşş. Şuraya.
Nerede bunlar?
Oros.
Lan tövbe
<laughs>
Oğlum çok güçlüler.
şimdi.
O zaman artık vakti geliyor mu Umut?
Sen canı bir 15 binle yap abi.
Umut artık vakti geliyor bazı şeylerin.
Ne? Bak evet evet.
Ne oluyor lan?
Vakti geldiyse
Ne oluyor?
Hop.
alınsın. Gir şimdi, gir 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 gir.
Gel.
Herkes artık öyle mi?
Nerede o?
Gel.
Gel gel gel. Gel curcuna gel.
Gel longa.
Neredesin?
Götü yiyen flashla kapışır longda.
Nerede? Gel. Gel. Gel.
Selamın ananı.
Hadi gel.
Gel.
Oha! Abi siz spamlıyorsunuz.
Aa.
Bu ne? Özellik spamlama yok kanka.
Thor gel.
Videoyu
Kim spamlıyor
Tamamlamıyoruz abi. Bir kere
sikiyorsunuz beyler ya.
abi öyle?
basıyoruz.
Tornado basan orospu çocuğu kimse o bacısını öldüreyim, tamam
Vallahi bir kere basıyoruz.
<laughs>
mı?
Yemin ediyorum ben bir kere basıyorum.
O her yer bulut amına koyayım. Hiçbir şey göremiyoruz kanka.
Ben bir kere basıyorum.
Abi bir tane attım valla.
Baba atmayın şu siktiğimi smoke'unu. Normal şey sol klikle kapışalım.
Amına koyayım ben nasıl öldüm?
Gir abi, gir içeri gel. Bu ne yerler falan kırılmış dust 2'de.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Kim ense köküme vurup duruyor?
Yat bok.
<laughs>
<laughs> Onunu avradını ya.
Hop. Ya.
Oğlum o bir şey açıyor salak saçma ya.
<laughs>
Her taraf smoke oldu be.
Ya bir tane atıyoruz lan.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle süper kahramanlar gelecek. Dediğim gibi Meto'nun Spider-Man'i ile de vs açacağız. 1 vs 1 Meto Spider-Man alacak. Aha yavaşladı.
Onun şimdi ne oldu?
Yani daha fazla bu seriden istiyorsanız like atmayı unutmayın babuş.
Bak yine bastı şunu.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ananı gir içeri.
Karakterin göt deliğinden bir şey çıktı.
Oğlum.
Oy.
Ben var ya bu saatten sonra böyle mi? Artık kullanma
Ah.
Kim o?
zamanı. Kullanacağım.
Gel amına gel.
Asayt'taki kim?
Al hadi yavaşlattım da.
Ya yine yerdeyim.
Yo benim özelliğim de buysa ya böyle. Lan göremiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> Çok pis deprem oluyor.
Ya tamam.
Ölmüşüm ben ananızı.
Vardı.
<laughs>
Ne
Ananı bacını
Gir içeri gir gir gir.
oluyor amına?
5 FPS'e düştü oyunum.
Ya kanka böyle bir yap.
Gir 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 gir. Gel araya.
Hop.
Ananızı var ya sizin ben.
Gel gel.
At, at.
Pite gel pite.
Her yer toz duman. Gel pite.
Erkek sen pite gel.
Pite gel. Bak sadece
Gel.
Gel hadi gel.
sol klik. Bekle vurmayın.
Tamam gel.
Oğlum şu smoke atma orospu. Gel baba gel yumrukla.
Bu ne?
Umutcan ne yaptı? Vurdu gitti adama.
Oo.
Tamam. Şimdi Umutcan'ın anayı sikiyorum.
<laughs> Baba. Beyler sol klik. Sadece sol klik atıyorsunuz. Skill kullanmıyorsunuz.
Ben sol sağ sol sağ yapıyorum.
Gel.
Gel.
Gel gel. Shift'e de basabilirsin. Shift'e de bas. Gel babaş. Ne oldu?
Şu kulağım acıyor ama tın tın yapıyor bir şey.
Delikanlı gibi.
Onu kim atıyorsa sikeceğim.
<laughs> Ya o çekeceğim.
Hop. Al kafana. Al kafana. Ye. Bu arada 5000 canı yazın. 5000 canı yazın. Ben bir göreyim. Bak adam hala sumak atıyor. Neyse ben bunun hesabı diğer süper kahramanda göstereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.